Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni güncelleme hakkında bilgilendirme yapacağım. Böyle bakacağız gençler. Hemen başlayalım kısa lafı uzatmadan. P S G Shelly ve yeni yıldız gücü gençler. Yeni yıldız gücüne de bakacağız. Daha gelmedi, ben başka şeylerden oynuyorum. Yıldız gücü fark edeceksiniz, ultisi daha uzun oluyor. Hemen ulti dolduralım. Shelly'nin atışında bir değişiklik yok. Bildiğimiz P S G Shelly. Bibi gel, ulti doldurayım. Hop hop hop. Ultisinde bir değişiklik. Bakın ultisi genişledi. Oradan buraya hop. Ultisinde de bir değişiklik yok. O zaman hemen geçelim. Nita'da bir şey yok. Colt'ta. Bu, burada da gençler yeni yıldız gücü kum taşı sand yazmışlar ama bul olacaktı orası. Bul geri püskürtülmez, yavaşlamaz, sersemlemez. Yani hani şey nasıl desem. Ee, heh. Şimdi Emz ultisini kullanıyor ya. Eğer bu o alandaysa yavaşlamıyor gençler. Hiçbir şekilde yavaşlamıyor. Veya Shelly ulti attığında geri teper ya. Geri tepmiyor. Evet, şimdi Jessie'ye bakalım. Jessie'nin yeni skin'i Toniki Jessie. Hemen inceleyelim. P S G Shelly ile mi girdin? Ha, girmemiş. Jessie bir ulti dolduralım. Öldük. Neyse. Gençler atışında bir değişiklik var mı? Bakalım. Ama evet, atışı çok güzel. Ultisi nasılmış? Bakalım. Bu çok tatlı. Evet, ne gördüğümüz gibi. Neyse. Çıkalım. Evet, Brock'ta bir değişiklik yoktu. Aynen. Dynamike. Koç Mike da böyle olacak gençler. Arkasına falan böyle bakalım. Bu arada P S G Shelly'e de bakalım. Evet. Jessie'ye de bakalım.
En sevdiğim Jessie'ninki oldu bence. Yani benim en sevdiğim Jessie. Dynamike'ı seçelim. Koç Mike. Girelim. Mortis'in atışlarına bakacağız. Atışlarında zaten değişiklik var. Gol yemeyelim. Tamam, şöyle top atayım. Bakalım. Aynen, top atıyor. Ve aynen. Bu arada kaybedişlerine de bakacağız. Ben kaybedişlerine bakmayı unuttum. P S G şeyleri klasik zaten. Kendi kaleme böyle gol atayım. Of. Böyle bir şey miydi ya? Atayım şöyle kendi kaleme. Nasılmış? <laughs> Çok güzelmiş. Jessie'ye de bakalım hemen. Tabii ki Jessie. Ama ilk önce bunun için harita değiştirelim. Ne olsun? Bolluk kıtlık tek. Hemen bir bulun bizi öldürmesi lazım. Yakınımda bul. Ha, Shelly var. Shelly. Hayır. Normal Jessie almışım. Bu videoda edit yapmak istemiyorum. Direkt edit, editsiz saati göndermek istiyorum. O yüzden hızlanıyorum. Hadi Pam, öldür beni. Heh, aynen. Ben buradayım. Aynen. Bu arada seslerine de bakalım.
We can do this!
Aynı.
I've got a short fuse!
Aynı. Sesi kapatabilirim. Gençler, sırada mükemmel bir skin var. Horus Bo. Süper bir skin. Sesine bakalım. Sesi değişik bence.
My mind is clear. Fly like an eagle!
Yok. Değişiklik yok.
Let your spirit soar.
Hemen şöyle kullanayım. Lan öldürmeyin ya. Hayır, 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 hayır. Normal bu almışım yine. Gençler çok hızlı kaybetmesini göstereceğim ben direkt. O yüzden sadece atışını, atışına ve ultisine bak. Bak. Atışı da böyle çok güzel ya. Ultisi için de buradan bakalım böyle. Dolsun. Direkt buradan da olsun. Aynen ultisi. Üf, süper. Şimdi Jenny gel beni öldür. Bak vuruyorum sana, hadi. Vur. Öyle şükür. Hayır. Bir dakika gençler. Evet gençler bakalım. Hop. Uf, çok güzel ya. Çok güzel. Harbi çok güzel ya. Evet, sıradaki skin'e geçelim. Skin miydi bilmiyorum. yedi yüz sekiz bit. Tikin yoktu. Emz klasik. Palin yok. Poco'nun yeni yıldız gücü ruhun gıdası. Yani hani kurumun zehri falan olur ya gençler. Takım arkadaşı kurumun zehrine yakalandıysa onu ateş etmeniz yeterli olacak o zehirden falan sersemlemeden kurtarmak için. Çok güzel bir skin daha. Rosa geç. Atladığımız bir yıldız güç var mı? Yok. Rico'nun yok. Daryl'ın. Ama maskot Daryl, onu da şey yapayım. Göstereyim. Kaybetmesi gençler, kaybetmesi normal, bilenler vardır. Ulti böyle çok güzel ya maskot Daryl'da. Ulti dolduracağım. Bakalım. Klasik top halinde. Neyse çıkalım. Evet. Sırada kim var? Penny'e bakalım. Ha, siyah taş, siyah tavşan Penny. Aa, normal güzel. Arkasından altın çıkıyor. Öldür beni. Dur ulti ulti ultiye bakmadım. Öldürme.
Ya bir bot lazım bana ya. Gel Poco. Bakalım. Güzelmiş. Aynen öldük. Hemen çıkalım gençler. Sıradaki kostüm. Kostümler var ama ben olmayanlar için gösteriyorum yani. Çok isteyenler, böyle alamayanlar için gösteriyorum. Akşık Melih Piper falan var. D J Frank. Kahraman Bibi. Ha, Bibi'nin yeni yıldız gücü. Bibi'nin süper saldırısı üç, üç saniyeliğine yavaşlatır. Yapışkan sakız. Benim de beklediğim yıldız gücü buydu. Bir değişiklik yok. Mortis. Mortis'in yeni yıldız gücü aşırı hızlı. Mortis ileri atıldığı anlarda sekiz sıfır nokta sekiz saniyeliğine yüzde otuz daha az hasar alır. Bu da çok iyi bir şey. Sokak, aynen bu aynı. Sen de aynısın. Gençler bunlar aynı. Ajan P yeni karakter. Yıldız güçleri bitki işgali. Düşmanlara temas etmeyen tohum bombaları daha büyük patlama çapıyla patlar. Sprout kalkanı, et, kalkanını etkinleştirir. Çalılar olduğu sürece tüm saldırıya karşı kısmen korunur. Hmm. Sprout bir çalıyı yiyerek otuz puan iyileşir. Süper. Onu seçmek istiyorum. Hemen bakalım gençler. Atışı böyle gençler. Spike'a benziyor biraz. Canım gitsin. Vur. Hop. Bakın olduğum çalıyı yedim. Ultisini gösterelim. Gençler bakın. Adam mı geliyor? Hoppa. Neyse öldük. Kaybedişine bakalım. Çok güzel yeni karakter. Evet, ikinci yıldız gücüne bakalım. Çok hızlı bir şekilde. Hemen ateş edip bırakacağım.
İsabet etmedi bu. Uf gençler. Çok büyük. Hop. Bana bu karakter çıkar inşallah ya. Süper. Çalıyı da ye kardeşim. Neyse. Yeni başka yenilikler var mı? Spike aynı. Bu arada Carl'la bir yeni yıldız gücü var. Onu söylemeyi unuttum. Carl'ın süper saldırısı süper ve engelleri yıkar. Herkesin beklediği şey. Crow aynı. Yeni skin ikinci falan hiç yok. Spike de öyle. Leon. Sandy de öyle. Neyse gençler, bu videomuz bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Yani bu video uğraştım. Bayağı uğraştım yani. Bakın böyle olacak. Yine karakterin görüntüsü de böyle. Görmüş olursunuz. Evet, tüm skinleri denedik. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bye bye.